Evet arkadaşlar. Elimdeki çikolata Dubai çikolatasına benziyor. Ama değil, bakın burada ne yazıyor burada? Tarihi ne lan bunun? Tarihi? Dubai çikolatasına benziyor. Dubai de değil. Yer fıstığı var. Böyle paketini amına sikim. Biraz küfürler yapabiliyorum. Demir.
Abi dokunabilir miyim?
Demir koymuşlar. Demiri eritmişler, koymuşlar ya.
Aha, beyaz.
Beyaz Dubai çikolatası.
Abi koklayabilir miyim ben de? Böyle güzel kokuyor değişik.
Kötü. Lan?
<laughs>
Al sen ye. Mesela benim içeceğim nerede?